Sazın al eline, uzun havadan, oyun havasından, anne sütü sıcaklığında bir türkü. Koyu bir çayın deminde hiç türkü dinledin mi? Kötü insanların türküsü yoktur. Türkü gibi türküleri sevin. Dinlediğinizde huzuru, söyleyenin sesinde şefkati bulun. Ne güzelmiş sende aşk da, ayrılık da. Gözyaşı da, neşe de. Nasıl da güzel anlatıyorsun sevgiyi. Nasıl da kusursuz. Türkülerim benim, soylu başlangıcım. Ruhuma işleyen eşsiz namem. Ruhumun nefes alma imkanı bulduğu vatan gibisin. Türkümde mertlik var, aşk var, heyecan var, gizem var. Doğa var, toprak var, su var. Hak var, hakikat var. Bazen kadere boyun eğmenin sessizliği ve çaresizliğidir türkü. Bazen de zulme, haksızlığa, soysuzluğa baş kaldırının güçlü sesidir türkü. Seni dinliyor ve seni yaşıyorum.